Akıllı sehpamızı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi şu an sehpa halinde. Bunu isterseniz yerde yer sofrası yapabiliyorsunuz. Şu şekilde çevirerek. Boyutunu istediğiniz boyda ayarlanabilir. Altında özel amortisörü var. İster bu kadar, ister bu kadar, ister bu kadar. İsterseniz burada bırakın. 2, 4, 6, 8 kişi yemek yiyebilir. İsterseniz 3, 6, 9, 12 kişi de yiyebilir. Şu şekilde de kullanabilirsiniz. Kahvaltı yapmak isterseniz. Bu şekilde çevirerek tekrar sehpa haline getirebilirsiniz. Kullandığımız üst tabla MDF'dendir. Boyutu 70 santime kadar çıkıyor. Altında kolay taşınması için 4 adet tekeri vardır. Gördüğünüz gibi. Yalnız taşırken bir tarafı kaldırırsanız daha rahat taşınır. Üst tablamız parlak beyaz, alt mekanizma rengimiz jant grisidir. Şu şekilde.